Şimdi f fonksiyonunun tanım kümesi eksi 2'ye 3 kapalı aralığıymış. <laughs> Fx çarpı fx eksi 2 artı fx artı 1 fonksiyonun tanım kümesi hangisidir diye soruyor. Şimdi bunun tanım bu arada EYP AYT Matematik Soru Bankası'ndan bir soru. Tanım kümesi buysa şunun zaten tanım kümesi ne olmuş olur? Eksi 2 kapalı aralık, 3 kapalı aralık. Bunu 2 birim nereye kaydırmış? Sağa kaydırmış. O zaman 0'a 5. 0'a 5. Bu soru bu arada yani tanım kümesi eksi 2'ye 3 ise o fonksiyonun tanım kümesinden sağa sola kaydırmalar yapıyoruz. Bir tane daha soru çözeceğim <laughs> bundan sonra. E, onda daha başka bir mantık uygulayacağız. O yönden biraz akıl karıştırıcı oluyor. Bazen tanım kümesi, onunla ilgili de bir soru çözeceğim. X artı 1 ne oluyor tabii ki? Bir birim sola kaydıracağız. Eksi 3'e 2 olmuş oldu. Kapalı aralık tabii ki. Şimdi önemli bilgi veriyorum. Fonksiyonlarda 4 işlem yapabilmek için fonksiyonda 4 işlem için tanım kümesinin aynı olması gerekir. <laughs> Çok güzel de yazdım bence. Yani bunların ne yapacağız? Kesişimini almış olacağız. Şimdi eksi 3, eksi 2, 3 konuşamıyorum. Şimdi şöyle bir sayı tablosu yapalım. Eksi 2, 3, 0'a 5. Burasını almış bu, burasını almış bu. Eksi 3'e şurası eksi 3 olsun, şurası da 2 olmuş olsun. Hepsinin kesişiminin neresi oldu? 0'a 2 kapalı aralığı olmuş oldu. Dediğim gibi 4 işlem yapabilmek için tanım kümelerinin aynı olması gerek. <laughs>